Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft'ta beraberiz. Hep beraber Minecraft oynayacağız. E, ben Veng'den Cycle. Ee, şuraya ne yazalım? Veng. Buraya ne yazalım? Veng. Ee, şuralara on yapalım. Hile lazım. Bonus chest'ler aç-, bonus chest açık. Ee, ne yazalım? Ee, Veng Cycle Cycle Oluşturalım dünya. Arkadaşlar bende yirmi sekiz mod yüklü. Ee, aklıma geldikçe söyler miyim ya da kullandıkça söylerim büyük ihtimal. Hani ama bir dakika. Tamam. Aklıma geldikçe söylerim. Ee, hangi ya, ya kullandıkça söylerim hangi mod olduğunu, hangi modları kullan olduğunu, yani ür-, yaptığım şeylerin. Ee, beraber bu, e, Minecraft oynayacağız dediğim gibi. İlk videom, e, beğenmeyi ve, e, abone olmayı unutmazsanız sevinirim. E, yorum atın. Bu bonus chest niye bu kadar uzakta? Bir yüklensin harita. Chest şurada bak. Oo, bayağı bir hayvan var. Ben bunları dalayım direktmen. Chest burada değil miydi? Şurada. Heh. Bunları alalım. Şunu alalım şu chest'i. Sonra meşaleyi alalım. İlk önce ne yapıyoruz? Abi niye vermedi? Heh. Abi şu her seferinde ayarlamak zorunda mı kalacağım ya? Tamam. Şu magneti açayım ya. Bir de üzerine gelip uğraşmak istemiyorum şeyler. Tamam, buradan kazayım. Taş lazım. Büyük ihtiyaç. Alayım birkaç tane. Ya balta yapacağım. Ha, bir baltayı bir ağacın köküne vurduğumda zaten hepsi tamamen gidiyor büyük ihtimal. O yüzden böyle. Arkadaşlar dediğim gibi işte ilk videom. Ya beğenin, abone olmayı unutmayın. Yani belli hedefler koyacağım. Ona göre ulaşırsa ikinci video, üçüncü video gelir. Bu videonun otuz dakika falan olur büyük ihtimal. otuz dakika olur mu? Ya da bir bölüm, bir bölümü iki part çekerim. Öyle olabilir. Bu büyük ihtimal birinci parttır yani. Çok uzun olursa tabii. Yani beni uğraştırmaması için iki part koyabilirim. Genelde videolarım yirmi iki ya da otuz dakika arasında olabilir. Niye yirmi iki dedim bilmiyorum. yirmi de olabilir yani. Yapılan şeye göre değişir. Ya bu modları yüklemek için canım çıktı yani, beğenirseniz mutlu olurum yani. Tamam. Şimdi nerede hayvan? O vadi var şurada ileride. Şimdi hiç oraya girsem mi? Bence ilk önce o oh, vadi bura. O o o.
Ne var? Uranyum var orada. Burada ne var? Burada bir şey. O şurada copper. Copper var. Bir şey yok başka. Şurada. Ha, burada da varmış. Copper'dan bir şey yapamıyoruz. Bak şeyden yapıyoruz. Demir falan. Bakayım. Şurada var. Başka yok. Copper şu an işime yaramaz. Ama sonra gelirim ben buraya şimdi. Ya dur. İlk önce ha, bayasını dönüştürelim ya. Heh. Ha, tamam. İlk önce bir kılıç yapalım şunları öldürmek için. Demirden olsa iyiydi ama ne yapalım? Demirimiz yok. Birçok mod var arkadaşlar. Ee, ya bu modları büyük ihtimal, e, videonun altına yazarım. Videonun altına yazarım. Ona göre indirir kurarsınız. Map'i paylaşır mıyım emin değilim. Belki paylaşabilirim. Biraz balta yapalım. Balta bayağı bu bölümde lazım olacak çünkü. Hani kaç tane oluyorsa olsun. Bir kılıç, bir tane daha yapayım ya. Şimdi lazım olacak. Yani akşam falan olursa. Heh. İlk önce bunu alalım. Arkadaşlar Big Trees modu var. Ee, nerede? Şu ağaçları bak, büyük ağaçlar. Onların olmasını sağlıyor. İndirip kurabilirsiniz. Yani, e, oyunda e, kılıç yaptık. Yani ağaç sıkıntısı çekmezsiniz. Neredesin? Lan kaçma kaçma kaçma. Gerizekalı kendi etrafında dönüyor ya. Şu tilki. Bu tilki mi? Ne yazıyor? Fox. What are the fox say? Aa bak. Arkadaşlar bunlardan yün çıkıyormuş. İki tane yünüm oldu. Bir tane daha bulursan, o tilki öldürürsen tamamdır. Ben de daha yeni öğrendim onlardan ee, yün çıktığını. Heh. Şimdi, şimdi lazım. Lan! Kaçma! Kaçmasana. Nerede odası domuz? Yeter mi abi? Abi on altı, on altı yetmez ki. İnek vardı, inek derisi. İnek derisinden backpack, çanta yapacağım, çanta. Burada yok muydu abi? Ben gördüm. Burada bayağı varmış ya, bereketli yer.
Bu öldü. Yerde böcekler var. Ne böceği bilmiyorum abi. Yusuf çıkmıyor neyse. Şimdi şunu keselim. <clears throat> Arkadaşlar Treecapitator modu var. Timber mod gibi. Ya baltayla kesince hepsi aşağı düşüyor bütün ağaç. Böyle biraz büyük ağaçları keseyim de. Bir de şey var, he, Wood Converter var. Ya bunları çevirebiliyorsunuz yani. E, her e, ağaç var, diğer ağaca dönüşebiliyor yani. Bilmiyorum, bu sırasıyla değişiyor. Tam ben de bilmiyorum. Orman ağacı bilmem, e, Dark Oak'a çevriliyor. Acayip acayip hayvan sesleri geliyor ya. O Mo Creatures'tan o yaratıklar, e, oradaki falan normalde yok yani. O ne o guah diye bilmiyorum ama ördek falan da var. Şimdi odunları alalım. Wood Converter'a çeviririz. Bakayım haritada. O çöl varmış bak. Çölün olduğu yere yerleşeceğim. Şu böyle kare olan yer ne? Kaç ağacım oldu? Abi X'e niye bastım? Heh. Dur bir dakika. yirmi, yirmi az değil mi ya? Arkadaşlar, e, olmadı ev yapana kadar, e, akşam yapmam yani. Uğraşmak istemiyorum. Hem canınız sıkılır yani. Sürekli öleceğim. Yani hiç gerek yok. Baltam bitti ya. Ne var burada? Ördekin kesince ne çıkıyor merak ettim. Tüy. İyiymiş. Normal. Tüy çıkması normal bir şey. Bakayım. Canım gitti. Koşunca canımız daha hızlı gidiyor ama ya, açlığımız. Sana bana bakıyor. Öl, öl geri zekalı, öl, öl. Heh. Ha inek. Abi burada ben iki üç tane görmemiş miydim ya? Kaçma. Heh. Başka inek ben göremiyorum. Şunlar koy, uu, koyun, aa koyun. Şansım döndü. Kaç tane var? İki tane vardı. Ben yine alayım şimdi lazım olur. Dekorasyon falan için kullanırım. Carpet yaparım, halı. Sen hayırdır, niye ağaca çıktın? Nerede burada görmedim ben. Gördüm. Ee, ben mi yanlış gördüm? O ne lan? O ne oğlum? Bu yerde bir şey var. Böcek görüyor musun? Bak böcek geri zekalı. Lan! İsabet ettiremiyorum.
Buna enchant basacaktım ben. <laughs> Bakalım. Hmm. Chest'i bırakalım. Chest'i değil. Ha, chest'i bırakalım. Şuradan wood converter var arkadaşlar. Wood converter'la e, bu ağaç e, Dark Oak'sa Oak'a dönüşüyor. Ya böyle çok güzel bir şey benim için. Şundan çubuk yapalım. Lazım olacak bayağı. Şöyle Dark Oak ne bu? Wood. Şöyle. Tamam, bir tane kaldı. Onu da ondan daha çubuk yaparım. Tamam. Bu ne? Dark Oak. Bakayım böyle oluyor muydu? Oluyor. Geri kalanını yakarım ben. Şu arkadaşlar ee, neydi? Big Trees modu var. Big Trees modu sayesinde e, büyük ağaçlar oluyor. Yani ağaç sıkıntısı çekme çok çekmezsiniz yani. Çek çekmeyi değil, çölde doğarsanız çekersiniz ama yani yanınızda bir yer olmazsa. Hani, yani çöle falan yerleşeceksiniz, böyle yapay tarla falan yapacaksınız, lazım olur. Aha inek. Hmm. Burada inek vardır o zaman, dur. Ha çöl. Çöl çöl çöl. Bastı çöl. Zombi. Lan. Zombi. Abi akşam oluyor. Aa, arkadaşlar olmadı şey yapacağım. O bayağı inek var. Backpack yapacağım. Arkadaşlar olmadı şey. Ee, sabah yapacağım. Bence yapayım. Yoksa ya ev yapmayacağım. Sıkıcı olacak falan. Arkadaşlar ben bir bakayım kaç dakika olmuş.